Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patates püresi ve et tarifim var. Etlerimi doğradım, tabağa alıyorum. Üzerine bir çay bardağı süt döküyorum. 4 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağ ve süt eklememdeki gaye etler kolay pişsin, yumuşacık olsun. Etlerin üzerini kapatarak buzdolabına kaldırıyorum. Buzdolabında bir gece bekletiyorum. Etlerim buzdolabında bir gece bekledi. Şimdi tencereye alıyorum. Tencereye ocağa aldım. Etlerin üzerine 2 yemek kaşığı tereyağı ekledim. Etleri burada mühürlüyorum. Etleri tencereden aldım. Başka bir tencerede sıcak su ekleyerek etleri pişirmeye bırakıyorum. 2 tane soğan ekledim. 2 tane de domates ekliyorum üzerine. 1 yemek kaşığı kırmızı biber, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı da karabiber etlerin üzerine ekliyorum.
Kapağını kapatarak pişmeye bırakıyorum. Patates püresine geçiyorum arkadaşlar. 8 tane orta boy patatesim soydum, yıkadım, hazır. Şimdi ikiye bölüyorum kolay pişmesi için. Patateslerin üzerine su ekliyorum. Patateslerin hizasında su ekledim. Tencereyi ocağa alıyorum. Kapağını kapatarak pişmeye bırakıyorum. Bu arada etlerimiz de pişiyor. Patateslerim pişti. Çatalla kontrol ediyorum. Eziliyor, pişmiş. Patatesleri süzüyorum. Patatesleri bir kaseye alarak birazcık soğumak için kenara alıyorum. Patateslerim birazcık soğudu. Şimdi malzemelerine bakalım. Tereyağımız var, kaşar peynirimiz var, sütümüz var, nuskatımız var, karabiber tuzumuz var. Bir de patatesimiz var. Malzemeleri kenara alalım. Geniş bir kabın içerisine patatesleri dökelim. Patatesleri ezelim. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bir çay kaşığı karabiber ekliyorum.
2 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. 150 gram kaşar peynir ekliyorum. 1 çay bardağı süt ekliyorum. Üzerine nuskat rendeleyeceğim. Nuskatlar birazcık kuru. Rendelemesi zor ama yine de rendeliyorum. Tadı ve kokusu çok güzel. Bu kadar yeterli olacaktır. Malzemelerimi tekrar karıştırıyorum. Püremiz hazır arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Püreyi kenara alalım. Etimiz de pişti. Şimdi servis zamanı. Evet arkadaşlar, yemeğimi servis yaptım. Yiyenlere afiyet olsun. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.